Hepinize yeni bir PUBG dostlar, merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte evet yine yeni sezon geldi ve yine tekrardan sıfırdan Fatih'e kasacağız.
Allah! Gerçek eğlence.
Bu arada bu videomuzda çekiliş var, haberiniz olsun. Hayatında hiç Fatih'e kasmadın mı ya da sıfırdan en kolay bir şekilde nasıl mı Fatih olabilirsin? İşte o video bu video. Sana zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsan çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Eğer beni ilk defa izliyorsan da kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsin. Hızlı bir şekilde çekilişimizden bahsedelim. Aşağıdan videomuza bir adet like bırakıyorsun. Kanala abone olup bildirimleri açıyorsun. Bunlar zaten klasik şeyler. Daha sonrasında ise sponsorumuz olan Lider App'in sitesine gidiyorsun. Yorumlarda ve açıklamada linki var. Sadece benim linkimden üye olanların katılabileceği bir çekiliş var. Aranızdan rastgele 5 kişiye 150 TL, 5 kişiye de 50 liralık bakiye veriyorum. Bu 150 lirayı alanlar isterse kendi Royal Pass açabilir, isterse başka oyunlarda harcayabilir. Tamamen keyfine kalmış bir şey. Katılmak için sadece katılına basmanız yeterli. Aynı zamanda yeni sezon geldiği için ucuz ve güvenli bir şekilde buradan UC de alabilirsiniz. Mesela 660 UC 220 lira, 1800 UC 500 lira, 8100 UC 2200 lira ama şu anda stoğu yok. Bunlar süreli UC'ler 48 saat içerisinde hesabınıza geliyor. Normale göre daha uygun oluyor. Benim acil ihtiyacım var derseniz de acil UC'lerin fiyatları da bu şekilde. Bunlar direkt 1-2 dakikada hesabınıza geliyor. Siz bu videoyu izlediğinizde büyük ihtimalle sezon gelmiş olacak. Çünkü ben şu anda bu videoyu sezon gelmeden önce çekiyorum. Şu an bu videoyu çektiğimde saat 1. Sizlere ise sabah saat 5'te yeni sezon gelecek. Bu arada aranızda beni ilk defa izleyenler varsa ben Ferdi efendim. Ne yapıyor bu çocuk derseniz canı sıkıldıkça Fatih'e kasıyor. Böyle arada sırada sıralama kasmışlığı var. Bundan 2 sezon önce tekli modda hayatta kalma birincisi, Türkiye birincisi ve Global 2'ydim. C6 S16'da da 8405 puan yaparak orada yine TR1'i almıştım ama Global 1'i maalesef ki alamamıştım. Çünkü o zaman hatırlayanlar hatırlar, yine sıra 1'de bir hile timi konusu vardı. Ben de o yüzden maalesef alamamıştım. O yüzden hani bana bu konuda güvenebilirsiniz. Fatih olmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Yok ya.
Şimdi gelelim asıl sorumuza. Sen kaç kişi rank kasıyorsun? Tek başına mısın? Eşin var mı? Yoksa takımı mı rank kasacaksın? Ya da 5NC misin? 3NC misin? Nerede rank kasacaksın?
Ne bileyim abi.
Şimdi ilk önce bu soruyu bir cevapla içinden. De ki ya ben işte 3N takımlı kasayım. Ya da eşli 5N. Kafandan bunu bir cevaplandır. Kendine bir sor. Ben nerede rank kasacağım de, tamam mı? Ben sana da şöyle bir taktik vereyim. Senin amacın Fatih olmak ise tekli üşeni. Yok ben as olurum, usta olurum, otorite olurum, bana yeter dersen takımlı. Bak bu kadar.
Her işin duygu sömürüsüyle yaptırtıyorsun.
Ama sana şunu söyleyeyim. Takımı da otorite olana kadar, usta olana kadar oraya vereceğin emeği tekliye verirsen zaten Fatih olursun. Hani o aradaki olayı anlamışsındır diye düşünüyorum. Ferdi ben olayı anlamadım, o nasıl oluyor bir anlat derseniz de sizlere şu şekilde söyleyeyim. Sezon başı ilk 2 günde tekli üşede as olursanız hepinizi Fatih atıyor. Peki Fatih olmanın şartları ne? Hani 2 günde olursa falan filan dedin ya diyenler olabilir. Onu da sizlere şu şekilde cevaplayayım. As olup ilk 500'e girdiğinizde sizleri Fatih atıyor. Rankınız ne olursa olsun as olmadan hiçbir zaman sizleri Fatih atmaz. Ya işte Ferdi otorite geldi, usta geldi falan filan, ona çıkmamız gerekmiyor mu? Hayır, gerekmiyor.
Acayip güzel bir.
O sadece böyle Ekstra rank gibi düşünün. Hani As Ligi'nden Fatih'e çıkamayanlar için araya bir rank koymuşlar gibi düşünebilirsiniz. Hala bilmeyenler var, o yüzden şurada tekrardan söyleyeyim. Sezon kısmına gelip buradan sezon kısmına dokunduğunuzda, yarın dokunduğunuzda bir gün öncenin Fatih puanını gösterecek. Bak bunu asla unutmayın. Sizlere Fatih'e gece 3'ü 10 geçe atar. Buradaki puan da gece 3'ü 10 geçe yenilenir. İşte ben sıra 100 oldum, Fatih olamadım. 1. As olmadıysan olamazsın. 2. Gece 3'ü 10 geçe olursun. Şunu da söyleyeyim. Eğer ki maçınız gece 3'ü 9 geçe, 3'ü 1 geçe bittiyse o maçlar sayılmıyor. O yüzden kendinizi 2.59'da öldürmeniz gerekiyor. Bu konuya da dikkat edin. İşte örnek veriyorum, sıran 5'te tuttu, dur lan bir maç daha atayım falan filan dersin ama saat 2.55'tir örnek veriyorum. O maça girsen bile hani 4 dakikada o puanı alabilir misin? Biraz zor.
Ben seçimimi yaptım aslanım.
Nusa bile girsen 8 dakika falan sürüyordu herhalde. Yani o yüzden bunu başarman birazcık zor. Buradan toplam puan yerine bastığınızda mesela tekli üşeninin Fatih puanı bu sezon 6177 ile bitmiş. Bak bu sezon bu puanla bitmiş. Eşliğe geldiğimizde ise 6770 diyor. Şu an ben bitmiş diyorum ya, bu sezonun son günü olduğu için bitmiş diyorum. Normalde bu puan Fatih olma puanınız. Eğer ki eşli kasarsanız 6770 puanda Fatih olabilirsiniz. Takımlı kasarsanız da 8054 puanla evet Fatih olabiliyorsunuz. Yani bence çok az bir puan. Ben senin çok rahat bir şekilde takımda 8050 puan yapacağını düşünüyorum.
<laughs> Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya.
Şaka bir yana oğlum, takımda rank kasmayın, kendinize eziyet. Harbi diyorum bak. Amacınız Fatih olmaksa ve tek kişiyseniz gidin tekli kasın. Ama yok, benim ciddi ciddi oynayan sağlam arkadaşlarım var, beni yarı yolda bırakmaz diyorsanız takımlıya bulaşın abi. Toplu hepiniz birlikte olun. Genelde şey muhabbet oluyor işte abi, benim eşim var, ben eşimle girsem tamam mı? He işte onunla kasarım. Bak ne oluyor biliyor musun? Maksimum 4 gün geçiyor. Sonra canlı yayına geliyor ve şey diyor, abi eşim beni sattı.
Satılık mısın lan sen?
He, tekliğe dönsem yetişirim. Yetişir. Bak şu konuyu da çok fazla soran oluyor. İşte sezon ortası, sezon başı, sezon sonu. Şu an tekliğe başlasam Fatih olur muyum? Rankınız ne olursa olsun tekli 3 her zaman Fatih olabilirsiniz. O yüzden bu konuda içiniz rahat olabilir ama benim sizlere şöyle bir önerim var. Sezonun son 2 haftası ranka başlamayın. Eğer ki vaktiniz kısıtlıysa, ama yok vaktim var benim derseniz son hafta başlayıp bile çok rahat bir şekilde Fatih olabilirsiniz. Bu konuda sizlere bunu söyleyebilirim. Ama eğer ki vaktin kısıtlıysa sakın kendine eziyet çektirme. Yani böyle nasıl diyeyim? Düşünsene Fatih'e böyle 100 puanın kala Fatih olamıyorsun. Onun gibi bir şey. Son 100 puan kalınca olamıyorum deyince aklıma şey geldi, tekli beşine. İşte aranızda mesela diyorlar ki abi ben işte tekli beşine kassam oradan daha az puanı olurum. Olursun, tekli beşine de kaç puan biliyor musun? 4725. Ama şöyle bir sıkıntı var, tekli beşine de ilk 2 haftadan sonra maç bulmuyor. Hatta bu sayı herhalde ilk haftaya kadar düştü diye biliyorum ama tam net emin değilim, ama 2 hafta sonra maç bulmuyor. Tekli beşinin kötü yanı bu, maç bulma sıkıntısı yaşıyorsunuz. Kasarsanız kasılır ama maç bulamazsanız işte örnek veriyorum 100 puan kaldı, 50 puan kaldı. Maç giremiyorsun abi, Fatih olamıyorsun ya, bak böyle bir acı düşün. İşte burası tekli beşene. Eşli beşene kasayım derseniz 5239'da bitmiş. Beşene takımı da 5971 puanla bitmiş. Yani tekli üşenin puanı BŞN takımlıyı bile geçmiş. Yani o yüzden herkes ne yapıyor? İşte 3'e tekli çok daha rahat, ben çok daha hızlı bir şekilde fatih olurum deyip buraya yöneliyor. Böyle de bir taktik verebilirim sizlere. Mesela günlük kendinize bir hedef belirleyin. Benim önerim şu yönde olur. Eğer ki sezonun ilk günü, bak sadece sezonun ilk günü olarak söylüyorum ben bunu. Sezonun ortası bu değişir birazcık daha. Nasıl değişir Ferdi? İşte sezon başı 20 günde yapılan sezon ortası 25 günde yapılır gibi düşünebilirsiniz. Mesela sezonun ilk günü, tamam bak ilk günü günlük 100 puan kasan birisi 20 günde çok rahat fatih olabilir tekli üşede. Ama hani rankınızın platin, elmas, taç olduğunu varsayarsak zaten hani en kötü ihtimalle bak en kötü ihtimalle 4 saatte, 4 saat diyorum, 4 maçta 100 puan kasar. O da en kötü ihtimal bak. Ben mesela maksimum 3 maçta 100 puan kasıyorum bak. Genelde 2 maç, maksimum 3 maç diyeyim. O da biraz şeyle alakalı, modda ölmeyle alakalı da. Bu sezon modda şey yapmışlar, gördünüz mü? Canlanma kartını kaldırmışlar ya. Abi moddaki canlanma kartından ne istediniz? Onu niye kaldırdınız oğlum? Bak biz ne güzel moda atlıyorduk. Kartı alırsak birazcık daha kill alıyorduk. Ne güzel daha rahat Fatih'e kasıyorduk. Şimdi şöyle olmuş. Modda öldüğün an gideceksin yatacaksın bir köşeye. Bu arada merak etmeyin, yarınki videomuzda sizlere elimden geldiğince yeni modda rank kasma ile alakalı video atacağım, merak etmeyin. Peki Ferdi modu beğendin mi derseniz de sizlere şunu söyleyeyim. Mod hakkında düşüncem yani 10 üstünden 6-7 falan diyebilirim. O puanı da canlanma kartından kırıyorum. Bir de mamut getirmişler. Bu sezon tekli tank çağıramayacağız abi. Mamutlar üstümüzde gezecek. Normalde aranızda tekli oynayanlar ve beni ilk defa değil de bayağıdır izleyenler varsa bilir ki tekli üşene de tankınız varsa o maç, yani 10 maç tankın olsun, tamam mı? 8'e garanti win'dir yani tankın tekli üşene de o kadar önemi var. Eğer ki tekli üşene oynarken bak, eğer ki fişek bulursanız tank çağırın abi, bak net win. Peki Ferdi bize de bir rank tavsiyesi ver, işte atlayıp nasıl oynayalım, hani yarına kadar bize ufak tefek bir taktik ver. Benim sizlere şu anda taktiğim ne biliyor musunuz? Moda atlayın. Eğer ki rankınız düşükse böyle ilk alan kapandıktan sonra kill almayı oynayabilirsiniz. Çünkü ilk alan kapandıktan sonra yani düşük ranklarda eksi yemezsiniz ama gidip de ilk alanda gidip 70. olup eksi yemeyin. Örnek veriyorum 50. olun, hiç yoktan artı 5 artı 10 alırsınız. Aradaki olayı böyle az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bu sezon elinizden geldiğince modda maalesef ki pusarak oynamanız gerekiyor. Hem modu pusarak oyuncular için yapmışlar, hem de modda öldüğünüz an ya da modda hayatta kalsanız bile ekstra olarak bir canlanma kartı alamıyorsunuz. Ejderha kesmeye gitseniz yani 4 kişi zar zor kesiliyor. Ben denedim tek başıma, yok abi kesilmiyor. 4 kişi de M249'da falan kesmişler yani o derece ejderha olayı. Özellikle ben sizlere kartlarınızı örnek veriyorum. 4-5 tane kartınız varsa taş liginde açmaya başlayın. Moddan alabildiğince killlerinizi alın yani gerekiyorsa pusun abi. Bu sezon ne diyeyim, zaten pusuyor herkes. Yani siz de pusun abi. Ne diyeyim? Ben pusmayacağım. Ben yılan yapıp fatih olacağım. Bu arada yayınlarımızı soranlar olursa diye de söyleyeyim. Bugün saat 5.30'da inşallah dersim bittikten sonra TikTok'ta yayın açacağım. 8'de YouTube'da yayın açacağım. Kick'te de yayın açacağım. Haberiniz olsun efendim. Yayınlarımız bu şekilde olacak. Bütün yayın platformlarının linki zaten açıklamalarda var. Bu videoyu izlerken aklınıza takılan Ferdi bu soruyu cevaplamadım, benim için cevaplar mısın dediğiniz sorularda varsa bunları kesinlikle yorumlara yazmaktan çekinmeyin.
Yazın abi, ben gördükçe elimden gelince cevaplıyorum. Ama şu soruyu artık sormayın. İşte benim rankım taş 4, fatih olur muyum? Bak ben sana buradayken cevaplıyorum. Rankın ne olursa olsun fatih olursun. Tekli üşene çok kolay bir yer. Tekli üşene kasanların tek zorlandığı bir şey açıklayacağım sana. Tekli üşenede platin ve elmas ligi oyunun en zor ligi. Bak taş ligine çıkıyorsun, maçta örnek veriyorum 50 puan alıyorsun. Ciddiyim bak, taş liginde 50 puan alıyorsun. Platinde 20 puan alıyorsun. 30 puan al lan diyorsun. Ben taşta 50 puan alıyorum. Platinde 20 alıyorum. Bu nasıl mantık? Bak ciddiyim böyle. Bunun sebebi de ne biliyor musunuz? Düşük rankta çok fazla bot atıyor. Kartlarınız varsa gidip botları vurmaya oynayabilirsiniz ama botları bulmak zor. Yani geziyorsun geziyorsun bot yok. Bir de şöyle bir olayla karşılaşıyorum ben. Genelde ben kendim karşılaşıyorum. Mesela canlanma kartım olsun, kademe koruma kartım olsun. Adam arıyorum bulamıyorum ama gideyim ya şurada 2 dakika durayım diyorum, adamlar beni buluyor. Bu videoyu buraya kadar izleyen kardeşim bak bunu senin şansına çevireceğim şu an. İçimden geldi. Kırmızısını versen iş yapar da. Dur bir tane daha indirimim var. Bir daha bastım. Aha 50'lik popülerlik çıktı lan, çok iyi. Ferdi bunu sevdi. Bir tane daha indirimim var bu arada. Bir daha bastım. Ya hay boyana ya. Bir daha var mı bir daha? Kaç tane kaldı? Oha bayağı indirim. Dur lan bak animasyonu geç yapıyorum şu an, bunların hepsini senin şansına açıyorum ha. Bu çıktı. Bir daha bastım. Bir daha bundan. Bir daha bundan. Bu ne? Sustu. Oğlum bir an kaykay sandım biliyor musunuz mu? Harbi kaykay tipi vardı şimdi, yalan yok. Bir daha bastım. Bir daha bastım. Oğlum 30-30 gidiyor bu. Bir daha bastım. Ay maskene. Bir daha bastım. Ya verme oğlum, bundan verme. Başka bir şey yok mu? Hala bundan. Lan bu kadar basana kadar ben onlu bassam daha karlı çıkacaktım. Neyse dur bir tane de onlu basak o zaman. Bak senin için onlu basıyorum kardeşim. Bastım. Bu ne oğlum? Bu ne lan böyle? Ben oynamıyorum.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Şimdi sen bu videoyu buraya kadar izleyip like atmamışsın ya. Bak şimdi bir de like at. Bunu da ona basıyorum. 5 tane verdi. Yani bu da iyi bir şey herhalde. Aa bunda da var günün ilki. Bunu da çevir. Oğlum bir 5 daha verdi lan. Bir daha basıyorum. Bu ne oğlum, böyle şans mı var? 5-5 geliyor. Gelmedi. Aha bu ne? 3 göğüs zırhı. Ya popülerlikmiş oğlum. Ben de diyorum bu ne, maske mi çıktı? Bir tane daha 10 UC var. Oğlum kaç tane var lan? Bir şey diyeyim mi? Bende bayağı bu kuponlardan varmış herhalde. Ben anlamadım. Kaç tane kaldı son? Bunu da açıyorum, bitti. Başka açmayacağım. Bitti, tükendik abi.
Hayır, video rank videosundan sandık açılımına geçti yani, siz düşünün. Bak 22 tane de bir şey etmiyormuş ki, her şey pahalıymış.
Teklif var, ısrar yok kardeş.
100 puan yerine mesela 150 puan kasarsan da ortalama olarak 10 gün gibi bir sürede fatih olabiliyorsun erkenden. Ferdi o nasıl oluyor? 10 günde 100 puan kassak olmuyor. Şimdi aklına şey sorusu gelebilir. Ferdi ben 100 puan kasıyorum 20 gün, adam 150 kasıyor gün. Ne alakalı? Orantıya göre bile mantıksız diyebilirsiniz. Şöyle bir şey var. Fatih puanı her gün artıyor kardeşim. Yani o yüzden günlük ne kadar çok kasarsanız o kadar hızlı fatih olabilirsiniz. Ben bir günde neredeyse fatih olmuşluğum bile var yani. Sıralama kastığım sezonları biliyorsunuz ki ben erkenden fatih oluyorum. 250 puan kasarsan da 5 günde olur musun? O biraz rankına bağlı ama 5 günde kaç puan eder? 1250 puan eder, bayağı eder. Mesela benim geçen sezondan herhalde önceki sezon bir videom vardı. Bir günde 1200 puan ya da 1100 puan kastım diye bir videom vardı. Vatoz moduydu, hatırlayanlar hatırlar. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, kasmak istedikten sonra her türlü kasabilirsiniz. Bak ciddiyim, kasabilirsiniz. Sadece istemeniz önemli. İlk günden 500 puan kas, ikinci günde 500 puan kas, üçüncü günde 300 puan kas, Fatih'sin mesela. Ya Ferdi işte 500 puan ben nasıl kolayla kolay, harbi diyorum kolay. Zor olsa Ferdi yapamaz. Ha siz ilk defa rank kasıyorsanız sadece ne olur? 5000 kasacağına 500 kasarsın, 500 kasacağına 250 kasarsın ama kasarsın. Tekli üşene de sadece olayını sabırlı bir şekilde oynamak. Eğer ki sabırlı bir şekilde oynarsan %1 milyon ihtimalle fatih olursun. Evet, gerçekten bu konuda ciddiyim bak. Yani sadece sabır olman gerekiyor abi. Bak erkenden gidip ölme kardeşim, modda öldüysen git loot'unu yap, yat bir köşede. Ya sen modda ölüp gidip Pochinki'ye Sukula atlarsan, gerçi oralarda eskisi kadar adam gelmiyor da, adam olan yere atlarsan eksi yersen gelip de bana suçu bulma.
Yanlış adres kardeş.
Benim sizlere önerim normal bir şekilde rankınızı kasın. Yüksek ranklara çıktıktan sonra artık korumanız yoksa kit alanını oynayın abi. Kit alanında hiç yoktan 3 kill 10. olsanız 20 puan veriyorlar. Hiç yoktan bak. Demek istediğim şu, kasmak istedikten sonra her türlü kasarsın. Asıl olay sende bitiyor kardeşim. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. Aklınıza takılan başka şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz efendim. Ben kaçıyorum. Görüşürük. Allah'a emanet ol. Kendine iyi davran. Ferdi kaçar.